Adem madene gitmiş. Adem madende badem yemiş. Madem Adem madende badem yemiş, niye bize getirmemiş? Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak? Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, orada da su şişesi.
Ermeni mermeni çok yeme peyniri, peynir seni öldürür, cehenneme döndürür, cehenneme dadıları, İstanbul'da cadıları. Bık dedim, ık dedim, sen oradan çık dedim. Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortada su şişesi. Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak? Zıpla kalk, lambanı yak, keyfine bak, acar macar, dolapları açar, babasını görünce fırt diye kaçar. Bir berber bir berbere, gel, ber gel berber, biz beraber bir berber dükkanı açalım demiş.
Birinci tekerleme. Bir berber bir berbere, bire berber gel beraber bir berber dükkanı açalım demiş. İkinci tekerleme. Üç tunç tas has hoşaf. Üçüncü tekerleme. Şemsi Paşa pasajında sesi büzü şeseciler. Dördüncü tekerleme. Bu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak? Beşinci tekerleme. Adem madene gitmiş, Adem madende badem yemiş, Adem madende badem yiyince niye bize getirmemiş? Teşekkürler.
Bu tarlayı bir şirin kekere mekere ekmişler. Şu tarlayı da bir şirin kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya ekilen bir şirin kekere mekereye bozalı boz başlıklı bir pis porsuk dadanmış. Şu tarlaya ekilen bir şirin kekere mekereye de bozalı boz başlıklı bir pis porsuk dadanmış. Şu tarlaya ekilen bir şirin kekere mekere dadandan bozalı boz başlıklı bir pis porsuk. Bu tarlaya ekilen bir şirin kekere mekere dadandan bozalı boz başlıklı bir pis porsuğa demiş ki, sen ne zamandan beri bu tarlaya ekilen bir şirin kekere mekere dadandan bozalı boz başlıklı bir pis porsuksun? O da ona cevaben, sen ne zamandan beri şu tarlaya ekilen bir şeyin kekere mekere dadından bozalı boz başlıklı bir pis porsuksan, ben de o zamandan beri şu tarlaya ekilen bir şeyin kekere mekere dadından bozalı boz başlıklı bir pis porsuğum demiş. Bir berber bir berbere, bir berber gel beraber Berberistan'da bir berber dükkanı açalım demiş. Bu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak? Bu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortada su şişesi. Kartal kalkar, dal sarkar, dal sarkar, kartal kalkar.
Bir berber bir berbere bire berber gel beraber bir berber dükkanı açalım demiş. Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak? Al şu takatukaları takatukacıya götür. Takatukacı takatukaları takatukalamam derse takatukaları takatukacıdan takatukalatmadan al geri getir.
Al şu takatukaları takatukacıya takalattırmaya götür. Takatukacı bu takatukaları takalasın. Takatukacı bu takatukaları takalamazsa takatukacıdan takatukaları takalattırmadan geri getir.
Al şu takatukaları takatukacıya takatukalatmaya götür. Takatukacı takatukaları takatukalatmazsa takatukaları takatukalatmadan al geri getir.
Bu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak?